Yeni bir video ile karşınızdayız. Bugün Doktor Tepeler'in YouTube kanalındayız ve bugün sizlerle prostatla ilgili konularda konuşacağız. Öncelikle hocam nasılsınız? Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim Özge. Sağ olasınız. Siz nasılsınız?
İyiyiz, teşekkür ederiz. Hocam bugün erkeklerin korkulu rüyası prostattan bahsetmek istiyoruz ve size yine sorularımız var hazırsanız.
Tabii ki.
Hocam prostat nedir? Öncelikle bunu bize anlatabilir misiniz?
Evet. Prostat e, halk arasında sanki bir hastalığın ismiymiş gibi anılıyor ama prostat bir organın ismi. Vücudumuzda işte iç organlarımız, karaciğer, dalağımız, midemiz gibi prostat da önemli bir organ. Bu maket üzerinde isterseniz anlatayım, hastalarımız daha iyi anlayacaklardır. Prostat erkeklerde idrar yollarıyla üreme organlarının kavşağında bulunan bir organ. İşte bu makette şurası idrar kesemiz, tam idrar kesesinin tabanına oturan ters piramit şeklinde, üçgen şeklinde yaklaşık bir kestane kadar olan bir organ, bir et parçası. Bu organ şöyle göstereyim. Burası bizim idrar borumuz, üretra dediğimiz mesane boynu. Buradan itibaren başlayıp idrar borusunu çepeçevre saran bir organ. Ee, erkek üreme organlarıyla da ilişkili olduğunu söylemiştim ben. Nasıl oluyor? Ee, erkeklerde testislerde üretilen spermler kasıktan girerek kanaldan e, geliyor, şu prostat kanalının içerisine karışıyor. E, ejekülasyon anında, yani orgazm anında spermler önce bu prostatik üretra dediğimiz bu bölgede biriktirilip daha sonra orgazm anında mesane boynunun kapanması ve bu pelvik kasların kasılmasıyla beraber meninin dışarı atılmasını sağlıyor. Ve yine erkeklerde meninin büyük bir kısmı sanki spermmiş gibi zannedilir halk arasında. Bu bilgi de yanlıştır. Erkeklerde meninin büyük kısmını üreten esas organ prostat bezidir. Dolayısıyla erkeklerde mutlaka üreme için ve sağlıklı idrar yapmak için gerekli olan önemli bir organ. Yalnızca erkeklik organı tabii bu. Kadınlarda böyle bir organ yok. Hayvanlar arasında da var olan bir organ. Önemli bir organdır.
Peki hocam prostat büyümesi her erkekte olur mu?
Şimdi prostat e, deyince prostatın aslında üç tane temel hastalığı var. Prostatın iltihabı, prostatın büyümesi ve prostat kanseri. E, prostat büyümesi, şimdi prostat bezi burada salgı yapan bir bez. kırklı yaşlardan sonra kadınlar nasıl ki menopoza giriyorsa erkekler de bir yaşlanmanın parçası olarak bazı hormonal değişiklikler oluyor. Ve bunun etkisi sonucunda prostat bezinde bir e, büyüme oluyor. Ben şuna benzetiyorum. Tabii yaş ilerleyince hepimizin vücudunda dış görünen kısımlarda, örneğin cildimiz karışıyor, saçımız ağrıyor, saçımız dökülüyor. Ve buna benzer şekilde iç organlarımızda da bazı değişiklikler oluyor. İşte kadınlar menopoza giriyor. Aynı şekilde buna benzer şekilde e, prostatta da bazı hormonal ve metabolik etkilerin etkisi sonucunda Değişiklikler oluyor ve prostat hücreleri çoğalmaya başlıyor. Buna biz İngilizce benign prostat hyperplasia, çoğalma diyoruz ve prostat hücreleri çoğalmaya başlıyor. Bunun sonucunda prostat bezi büyüyor. on beş yirmi gram olan organ büyümeye başlıyor ve büyüyünce burada bazı şikayetler, belirtilere yol açıyor. Dolayısıyla, dolayısıyla yaşlanan erkekte prostatın büyümesi kaçınılmazdır.
Şimdi ben de size onu soracağım hocam.
Bazen bize soruyorlar, hocam prostat büyümesini durdurabilir miyiz? Hayır, prostat büyümesini durdurmak, doğal yoldan durdurmak mümkün değildir.
Peki hocam belirtileri nelerdir?
Şimdi e, prostat nerede dedim? Tam bir kavşak noktasında, idrar kesesinin hemen altında ve idrar borusunu çepeçevre sarıyor. Prostat büyümesine bağlı olarak şikayetler genelde idrar yoluyla alakalı, idrar çıkışıyla alakalı şikayetler oluyor. Buradan bir idrar borusu geçiyor. Ben hep hastalara şu örneği veriyorum. Sizin e, makineniz veya musluğunuz kireçlenirse ne olur? Suyun akımının azaldığını görürüz. Aynı şekilde prostat büyümesiyle beraber idrar yolunda bir sıkışmaya sebep oluyor. Dolayısıyla hastaların idrar akımında bir zayıflama, artık daha zayıf akımlı, taziksiz bir idrar yapma ve buna bağlı olarak daha sık idrara gitme, idrarı tam boşaltamama, işte gece idrara çıkma gibi bazı şikayetler görüyoruz. Bunlar en sık görülen şikayetlerdir.
Peki hocam bu prostat büyümesi kansere dönüşür mü?
Önemli bir soru bu da. Yine çoğu hasta halk arasında da ona inanıyor. İşte prostatım büyüdü, o zaman kanser olacağım. Böyle bir şey mümkün değil. Şimdi az önce prostatın üç tane temel hastalığını söylemiştim. Prostat iltihabı, iyi huylu büyüme ve prostat kanseri. İlerleyen yaşla beraber prostat hücrelerin çoğaldığından bahsettik. İşte bu çoğalma sırasında bazı genetik altyapısı olan hastalarda kontrolsüz hücre çoğalmasıyla bazen prostat dokusu içerisinde kanserleşme görebiliyoruz. Ee, hastaların ileri yaşta görüldüğü için eş zamanlı olarak kişilerde hem prostat büyümesi hem de kanser eş zamanlı olabilir.
Hı hı.
Ancak her prostat büyümesi olan insan mutlaka kanser olacak diye bir şey yok. Prostat kanseri prostat büyümesi kadar sık değil. Tabii erkeklerde sık görüyoruz ama prostat büyümesi eşittir kanser denklemi yanlıştır. Prostat kanseri apayrı seyreden bir klinik durumdur.
Peki bunu e, ayırt edebilirler mi kendileri? Prostatın büyümesiyle kanseri nasıl ayırt edebiliriz?
Özge, çok güzel bir soru sordun. Burada bir hastamdan örnek ver, vermek istiyorum.
Hı hı.
Geçmiş yıllarda bir hastam, e, tabii entelektüel bir hasta, internette okuduğu prostat büyümesi belirtilerinin kanser olduğunu düşünüyordu.
Hı hı.
Hasta kendisinin prostat kanseri olduğunu düşünmüş. E, daha sonra hatta hastanın unutkanlık şikayetleri başlayınca kanserinin beyne yayıldığını, beyne sıçradığını düşünmüştü.
Biz prostat kanserini ancak oradan biyopsi alarak teşhis edebiliriz.
Hı hı.
Ama o biyopsiye gelmeden önce bizde prostat kanserinden şüphelendirecek bazı durumlar var, bazı klinik belirtiler var. Tabii hastanın klinik yakınmalarından, şikayetlerinden prostat kanserini ayırt etmek mümkün değil. Genelde prostat kanseri şu bizim periferik zon dediğimiz prostatın kabuk hattından gelişirken iyi huylu büyüme prostatın genelde orta kısmından kaynaklanıyor. Dolayısıyla hastadaki işeme şikayetleri daha çok hastanın iyi huylu prostat büyümesinden kaynaklanıyor.
Hı hı.
Prostat kanserlerinin çoğusu sessiz seyreder. Ta ki eğer bir organa sıçrarsa, genelde kemiğe sıçrama yapar, o zaman belirti verebilir ama prostat kanserleri genelde sessizdir. Peki biz prostat kanseri ve prostat iyi huylu prostat büyümesini nasıl ayırt ediyoruz? Burada e, kullandığımız laboratuvar değerimiz var. Bu hastalarımızın da çok iyi bildiği P S A, yani prostat spesifik antijen bir kan testi. Prostatta var olan bir madde. Bu madde kandaki değeri yükseldiği zaman biz prostat kanserinden şüpheleniyoruz. Ancak her P S A yüksekliği kanser demek değildir. Bazen bize işte P S A'sı yüksek çıktığı için panikle ben kanser oldum diye başvuran hastalar oluyor.
Hı hı.
P S A'yı yükselten pek çok durum var. Enfeksiyonlar, hastada mevcut bir sonda varlığı, hastanın yaşı, prostat hacmi dahi P S A'yı etkileyebiliyor. Yine hastada daha önce yapılmış bir biyopsi veya bir üretra, üretra, üretra işlemleri, bir mesela sistoskopide P S A'sı yükselebilir.
Hı hı.
En çok, en çok gördüğümüz P S A yükselten klinik tablo prostat iltihaplarıdır. Biz bu değerleri hastanın klinik anamnezi, işte muayene bulgularını hepsini birleştirerek P S A'yı değerlendiriyoruz. Yine bizim yaptığımız parmakla rektal muayene burada çok önemli. Prostat normalde yumuşak bir hamur veya silgi kıvamındadır. Prostatla muayenemizde eğer prostatta bir sertlik, düzensizlik, nodülerite saptamışsak yine e, prostat kanserinden şüpheleniyoruz. Ve yine en çok günümüzde kullandığımız, çünkü bazen P S A'sı normal aralıkta olup, muayenesi normal olup prostat kanseri saptanabilen hastalar var. Bunu nasıl yapıyoruz? Günümüzde prostat e, M R'ı, multiparametrik prostat M R'ını kullanıyoruz. İyi huylu prostatla prostat kanserini ayırt etmede bu üç şey P S A, muayene ve M R görüntüleri bizim için önemli. Ancak nihai prostat kanseri tanısı patolojik bir değerlendirmede, yani biyopsiyle ortaya konulur.
Peki hocam, prostatın büyümesi cinsel hayatı etkiler mi ya da nasıl etkiler hastalarda?
Ee, az önce bahsettiğim gibi prostat tabii Üreme organlarının da bulunduğu bir noktada bulunuyor. Prostat kendisi veya ona sebep olacak metabolik durumlar veya prostat yapılacak tedaviler hastanın cinsel hayatını etkileyecektir.
Hı hı.
Hatta pek çok hasta tedaviden bu yüzden kaçmaktadır. <clears throat> Şunu bahsetmek istiyorum. Neden etkiliyor? Az önce bahsettim prostatı anlatırken ejekülasyonda yani meni çıkışında çok önemli bir noktada. Yine penise giden sertleşme sinirleri prostatın dışından şu kabuk hattından gelişiyor. Dolayısıyla şayet kişide prostat kanseri varsa buradaki sinirlerin de hasar görme ihtimalinden dolayı ameliyattan sonra hastalarda bazen sertleşme bozukluğu olabiliyor.
Hı hı.
Ancak bu durum iyi huylu prostat büyümesinde değil, daha çok prostat kanseri tedavisinde olabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Yine bizim iyi huylu prostat büyümesinde kullandığımız bazı ilaçlar, bizim alfa blokerler dediğimiz bazı ilaçlar bu mesane boynunu prostat kanalını açtığı için hastada meni çıkışında bir bozulma, meninin çıkmaması durumu olabiliyor. Yine prostat ameliyatlarından sonra özellikle HoLEP'te, TUR'da hastaların meni çıkışında bir bozulma görebiliyoruz. Dolayısıyla kişilerin birincisi sertleşme problemlerine yol açabiliyor prostat tedavileri.
Hı hı.
Yine meni çıkışında bozulmalara sebep olan bazı tedaviler, cerrahi veya medikal tedaviler var.
Peki prostat büyümesi tedavi edilmeli midir hocam?
Bu da önemli bir konu. Her prostat büyümesi e, tedavi edilmeli mi? Çünkü konuştuk, oldukça yaygın olan bir durum.
Evet.
Prostat kırklı yaşlardan sonra herkeste büyümüyor, büyüyor. Bizim e, şurada büyüyen bir prostat olduğunu düşünün. Biz prostatın büyüklüğünü tedavi etmiyoruz. Bazen bize işte hastalarımız soruyor, hocam yüz gram prostatım var, o zaman ameliyat olmalı mıyım?
Hı hı.
E, şurada bizim orada prostat tedavisinde asıl tedavi ettiğimiz nokta kişinin şikayetlerini aslında tedavi ediyoruz. İdrar çıkışı olmayan, yaşam kalitesi bozulan, gece beş on kere idrara çıkan veyahut da bazen sonda takılan, idrar yapamayan hastanın biz prostatın o tıkanıklığını ortadan kaldırmayı amaçlıyoruz. Dolayısıyla hastanın şikayetleri evet gerçekten varsa, ciddi şekilde yaşam kalitesini bozuyorsa o durumda biz tedaviye başlıyoruz. Tedavide ilk önce tabii hastanın e, yaşam tarzı değişiklikleriyle başlıyor bu tedaviler. Her hastaya direkt ilaç tedavisi vermiyoruz.
Hı hı.
Bazen aktif izlem takip edelim diyoruz. Ama hastada eğer ciddi yaşam kalitesinde bozulma, e, şikayetlerinde ciddi bir durum varsa, hasta idrarını boşaltamıyor, ciddi miktarda idrar kalıyorsa bu durumda hastalarımıza önce biz medikal tedavi yani ilaç tedavileriyle başlıyoruz. İlaç tedavilerinde de öncelikle iki tip ilaç tedavisi kullanıyoruz. Birincisi idrar kanalını açan alfa blokerler dediğimiz ilaçlar. İkincisi de prostatı küçültücü ilaç grubunu kullanıyoruz. Şayet kişi bunlardan fayda göremezse o durumda ikinci basamak olan cerrahi tedavilere geçiyoruz.
Hı hı. Peki hocam son olarak izleyicilerimize önerebileceğiniz nedir prostatla alakalı?
Tabii burada prostat büyümesi kaçınılmaz. E, hastaların elli yaşından özellikle kırklı yaşlardan başlayarak prostat büyümesi devam ediyor.
Az önce anlattık, erkeklerde yine ikinci sıklıkta gördüğümüz kanser tipi prostat kanseri.
Hı hı.
Dolayısıyla prostat büyümesiyle prostat kanserinin iyi yapılması gerekiyor ki prostat kanserleri erken dönemde tanındığı zaman, teşhis edildiği zaman e, tedavisi oldukça başarılı ve yüksek oranda kür sağlayabiliyoruz. O yüzden benim önerim, eğer prostat hastalarının ailesinde bir prostat kanseri varsa kırklı yaşlardan itibaren bir üroloji uzmanı görünmeleri gerekiyor. Şayet ailede prostat kanseri olan kimse yoksa mutlaka kırk beş yaşından sonra hastaların belirli aralıklarla düzenli olarak üroloji muayenelerine gitmeleri gerekiyor.
Hocam çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.